YouTube'un en saçma kanalına hoş geldiniz. Ben Zafer. Bugün shader yükledim ve shader'larda kasmayan shader diye bildim. Ve gerçekten doğru bir seçenekmiş. Kasmayan shader yükledim. Gördüğünüz gibi kastırmıyor bilgisayarımızı. Güzelce shader'la da hayatta kalmaya gelmesini istiyorsanız alttaki yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Evet, benim karakterim gitmiş olabilir ama bu shader'lar çok güzel. Size şimdilik göstereyim şöyle. Bir dakika. Ee, seçenekler, görüntü ayarları, göndericiler. Böyle bir self shaders var. Burada light might var hepsi. Ee, çok güzel bir videoda bunu yakaladım ve hep hiçbir bilgisayar kastırmıyormuş. Bakın bu. Bunda da hiç kasmıyor gördüğünüz gibi. Bu nasıl bir şey? Abiler ya. Güzelmiş ama bunun e, gölgesi falan yok. Evet, bunun gölgesi yok. Şimdi diğer shader'a geçiyoruz. Ay dur. Bugün e, çok mutluyum ya. Abi bu ne ya? Ya bu da low var. Yani kötü. Ve kötü. Kötü bakın bu ne? Aa, ama kötü de gölge, o nasıl gök? <laughs> Şimdi üçüncüsüne de bakalım. Yani dördüncü, üçüncü falan öyle öyle gidelim. Gördüğünüz gibi bunlar kasmayan shader'lar. Linklerini açıklamaya koyamam. Ama e, benim izlediğim ve gördüğüm kanalda linkini açıklamaya koyacağım. Oradan indirebilirsiniz. O kanalın linkine bakın. Orada var. Ve burada Sildurus var. Biraderim Sildurus ya. Hepsi benim bilgisayar. Sizin bilgisayara uyumlu gençler, gördüğünüz gibi. Mis gibi. Artık Shader'la videolar gelecek. Haberiniz olsun. Hadi bakalım, bize de iyi seyirler. Güzel shader'lar, güzel bilgisayarlar sizin ve benim olsun. Bye bye, görüşürüz. Umarım Allah size de güzel bilgisayar nasip eder. Hadi bye bye. Bye bye.